Dondurmaları değişeceğim.
Nasıl değişeceğiz? Bu bende durmayacak mı?
Anneyle değişeceğim.
Neyi değişeceğim? Ben bunu vermem. Ama bu benim oldu. Hayır. Dondurma savaşı yapacağız ya. Bu bende kalacak.
Ama o kadar.
Ne? Baba öyle denmez. Ama bunu anneye ver o zaman.
Taş olursun taş.
Ben aldım.
Ver. Ver onu bana. Önce onu bana ver, sonra kurtar.
Hayır. Bende kalacak dondurmalar. Bununla mı savaşacağız? Hı?
Evet.
Ben ama kapacağım ki senin elinden onu.
Hı.
Nasıl çıkıyor? Hop. <laughs> Alamadım. <laughs> Çok sıkı tutuyorsun, alamıyorum ya.
Alttan yavaşça sıkmayı göstersene ona.
Buradan sıkacağım bak, buradan buradan böyle. Böyle sıkacaksın. Böyle çıkacak, gördün mü? Tamam, şimdi ağzına doğru tutacaksın onu. Düşürmeden. Ve dondurma savaşı başladı. Vuracağız mı birbirimize? Savaşıyoruz. Kim kapacak dondurmayı? Ha, kapamadın. Şimdi kapabilecek mi? Hadi. Aha, kaptı. KUZEY kaptı dondurmayı.
Tamam, yavaş yavaş KUZEY, dökülmesin oğlum.
Nasıl tadı? Tadı nasıl?
Hı. Dedim.
Portakallı güzel mi? Portakallı mı güzel mi? İyi mi? Hmm. Çok değişik. Aa, burada da bir dondurma var. Hadi değişelim. Değişelim mi? Düşecek ama.
Dikkat et ama oğlum.
Ne?
Sen yeme istiyor.
Sen ne yiyeceksin?
KUZEY düşecek ama portakal gidecek şimdi.
Dur, portakal düşecek, portakal düşecek. Anne de mi kalsın o? Bu ne olacak? Aldım, aldım, aldım. Elin acıyacak. Aa, eli acıdı.
KUZEY.
Tamam, tamam, tamam. Sakin sakin savaşacağız. Hadi bir tane daha. Bir ısırık daha almak istiyorum.
Olmaz.
Kapacağım ki bak buradan. Hop aldım. Hop. Hop alıyorum bak. Buradan alacağım şimdi onu. Buradan alacağım. <laughs> Bu taraftan alacağım. İkisiyle beraber. İki elimle beraber. Benim olmalı. Benim olmalı. Bak mas masaya sallamak yok.
KUZEY masayı elleme.
Masaya sallamak yok. Dondurmayı alabilirsin geri. Kapması, dondurmayı kapmalısın.
KUZEY kadın bizi kovacak.
Hadi bakalım. Şimdi ne yapacağız? Şimdi bana ısıtır bir kere. Isıtırmazsan elinden kapabilirim. Eğer ısıtırmazsan elinden kapabilirim. Hı? Kapayım mı?
Kapmam.
O zaman ben de dondurma yerine seni yalarım. Bak böyle. Dondurmayı mı yalayayım, seni mi yalayayım?
Um,
Seni mi yalayayım, dondurmayı? Hanginize?
anne.
Anneyi yalamayacağım. Ya dondurmayı yalayacağım ya seni yalayacağım.
Kendini.
Kendimi nasıl yalayayım, böyle mi?
Evet. Hayır.
<laughs> Masaya yapmak yok.
Gel.
Dondurma savaşı yapıyoruz. Masada yapmak yok. Böyle elimden alabilirsin.
Tam savaş yapamıyor Kuzey.
Elimden alabilirsin. Elimden alabilirsin. Yaladım işte.
Ama kodumun salak babası.
Ne demiyorsun sen öyle? Babaya küfredilmez. Babaya öyle küfredilmez.
Küfür etmeyi nereden öğrendin sen?
Nereden öğrendin sen o küfrü?
Beni rahat bırakmıyor.
Kim öğretti?
Ama savaş yapacağız dedin ya.
Kim öğretti sana?
Dondurma savaşı yapacağız dedin ya.
Sana o küfürleri kim öğretti? Yer misin?
Az, az kaldı zaten bu. Ben de bunu yiyeceğim işte. Ben de bunu yiyeceğim işte. Bak görüyor musun? Yiyorum. Kan.
Aa, ellerim çok üşüdü zannediyorum için.
Anneciğim dedi bana.
Yemeyeceğim mi?
Hmm. Ah benim anneciğim, ah benim tatlı yavrum. Ah benim yavrucuğum.
Bu dondurmayı kim yiyecek? Elimdekini. Elimdeki dondurmayı kim yiyecek? Hmm.
En son yiyen çok güçlenir. Kuzey kazandı. Dondurma.
Ben alacağım onu. Ben alacağım. Ben alacağım. Ben alacağım. Ben alacaktım. Ben alacaktım. Dondurma savaşı erken bitti galiba ya. Hı? Erken oldu bu sefer.
Ben sana yediririm. Ellerin çok üşüdü.
Çok çabuk bitti bu savaş.
Dokunuyor bak.
Dokun bakalım.
Ay, babana dokun. Babana buz gibi olmuş çocuğum.
Bak.
Aha, elleri çok soğuk. Ellerim çok soğuk. Ellerim çok soğuk. Bacaklarım dondu.
Kuzey al.
Bacaklarım donuyor şu anda. Çok soğuk. Elleme bacaklarıma.
Al yavrum. Sorry. Sorry my baby.
Hmm.
Hı. Bir kere alma dondurmayı, ağzın donar. Ağzın donacak. Neden öyle yapıyorsun? Neden öyle yaptın? Dondu mu ağzın?
Şapşal. <laughs> Dondu.
Dişlerin dondu mu? Dişlerin dondu mu senin? Ne oldu ağzına?
<laughs> Yaptı Allah.
Donmadım.
Nasıl donmadı ya? Bence dondu.
Ah.
Aa, orada piramitler var.
Nasıl piramitler var?
Bak.
Binaları piramit olarak görüyorum.
Piramit değil oğlum onlar. George Petrov'un binaları. Ha bak. İzleyiciler de görsün. George Petrov'un binaları onlar tam ortada. Piramit falan değil. Sen bilmiyorsun işte.
Piramit, piramit, piramit. Piramit.
Değil. Bence onlar uzaylılar yaptı. Sence? Uzaylı inşaatçılar geldi, orada büyük binalar yaptı. Sen ne düşünüyorsun?
Ay senin içtiğin yerden istemiyorum. Nereden içtin?
Nereden istiyorsun?
Ben buradan içtim. Burada
Suyunu mu içtiniz dondurmanın son kalan?
Meyve suyu oldu o.
Hadi canım, hadi canım, hadi canım. Oo, hepsini içiyor. Hepsini içiyor.
Şimdi arkadaki parkta git oyna bak, arkadaşlar var orada.
Gideceğim öbür parka. Hı? Bitirdin mi hepsini?
Anne açı bakar mısın?
Haça mı bakalım?
Ağzını silelim.
Çok büyük ağaç ya. Ama bu açıdan da böyle ters gözüküyor.
Anne bu böyle bakınca kıracak gibi duruluyor.
Ne yapalım şimdi KUZEY?
Açın içine girelim.
Onun içine girilmiyor ki.
Neden?
Orada giriş yok.
Hangi girişten giriliyor?
Şimdi senden bir şey isteyeceğim. Bay bay yap bir kere.
Bay bay.
Bir de kanalıma abone olun de.
Kanalıma abone olun.
Bir de videoyu beğenin de. Ne ne anlamadım ben, söyleyemedim.
Anne gel. Gizli yere gidelim.
Babanla gideceksin gizli yere.
Hayır, burada oturacağız. Biz gizli yere gitmek yok. Bugün buradayız.
Aa, karşıda park var, hadi oyna. Çocuklar var parkta bak.
Saklambaç oynayalım say.
Hayır, ben oynamayacağım.
Hayır.
Hiçbir yere saklanma, seni burada bulamam. Dağdan falan düşebilirsin. Düşebilirsin. Saklanma hiçbir yere.
Olmaz olmaz. Sen ben
Ne yapacağız?
hemen paraşütlü gelir beni kurtarır.
Kurtaramam düşersen. Orası çok dik. Paraşütüm yok. Bence gitme.
Planörler vardı burada. Planör.
Ne yapıyor planör?
Aa, sinek var.
Planör ne yapıyor?
Ben gittim. Bay bay.
Plan o ne be?
Planörler uçuyordu burada şeyler. Paraşütle. Onları söylüyor. Ki buradan böyle ileriden bir atlıyorlar. Ta karşıya kadar uçuyorlar uçuyorlar geliyorlar. Geçen hafta vardı. De. Git bak istersen.
İstemem.
Git bak git bak.